Nereden dönmeli hocam?
Evet arkadaşlar.
Hayır ya.
Açma bırak.
Düdük var oğlum, düdük. Hayır.
Çuval yarışına girdi arkadaşlar. Onlara <laughs> bakıyoruz şimdi. İzliyoruz.
Hayır, bunlar daha zor.
Bir nefes alın, bir bekleyin.
Dur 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 dur. Gel.
Dur, olmadı.
Bak itmeyin beni, ben düşmek istemiyorum.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Yarış başladı.
Aslında
Çok güzel, eğlenceli arkadaşlar. <laughs> Görüyorsun ne kadar güzel mutluluk yani bu da. Bu şekilde.
Hadi gençler alın.
Haydi çocuklar, bir de sizi izleyelim ya.
Hadi. Cemile Efe. Hayır hayır, ilk önce şunu yapın.
Hocam yaptık ya.
Yok şimdi yumurta yumurta.
Hocam nereden nereye?
Aynı yere.
Aynı yere. Hocam gidip gelmeli mi?
Evet.
Gel gel, yumurta yarışı.
Şimdi çocuklarda sıra.
Gel.
Çocukları çekeceğiz.
Adına gel. Şu mesafeyi biraz aç.
Geçmemiş.
Mesafeyi aç, mesafeyi aç. Aç mesafeyi.
Yumurta yarışıymış bu arkadaşlar.
Hocam bunlar kapandı mı
Bak. Şu ağacı buradan dönüp gireceksiniz tekrar.
Tamam.
Dikkatli olun, tamam mı? Düşen alıp geri başlayabilir.
Aa düştük.
Yumurta yarışı arkadaşlar. Çocuklar ne kadar güzel oynuyorlar bak. Maşallah. Geleceğin gençleri bunlar arkadaşlar.
Ama kaşık yok ya.
Ne güzel görüyorsunuz, eğleniyorlar çocuklar. Hangi okul hocam bu?
Cami abi.
Efendim?
Cami bunlar.
Cami, tamam.
Evet. Yaz Kur'an kursu talebeleri.
Çok güzel. Kur'an kursu talebeleriymiş arkadaşlar. Ne kadar güzel. Bizim çocuklar da aynı. Şimdi beni gördükleri zaman İbrahim amca bugün ne dağıtıyorsun? Şunu bunu. Hocamız da arkadaş burada görüyorsunuz.
Evet, selamlar, saygılar.
Evet hocam, şu görüşlerinizi bir alalım bakalım. Çocuklarla nasıl?
Öğrencilerimizle işte yaz Kur'an kursunda
Bayağı öğrendiler mi şeyler?
Öğrendiler.
Kur'an'ı geçenler falan var.
Hem Kur'an'ı geçenler var. Cüzde devam edenler var.
Çok güzel, ne kadar mutlu.
Onun yanında işte sosyal aktiviteler yapıyoruz böyle öğrenciler.
Evet, çok güzel.
Eğleniyorlar.
Çok güzel hocam.
Hep beraber harmanlanıyor. Allah'ın izniyle.
Çok güzel. Şimdi yumurta yarışı yapıyorlar değil mi hocam bunlar?
Evet, şu an yumurta yarışı yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, yumurta yarışı yapıyorlar şimdi. Maşallah maşallah. İnsan böyle mutlu oluyor bunların şeylerinde. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel.
Evet, birinci dünya oldu.
Çok güzel. Maşallah maşallah. Oldu hocam. Kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun. Teşekkür
Sağ olun, var olun diyorum. Allah'a emanet olun.